Geçtiğimiz sezondan bu yana bitmek tükenmek bilmeyen bir stat sorunumuz var. Bu sorunun çözümü için görüşmediğimiz hiçbir kişi ve kurum kalmadı. Birinci sıradaki muhatabımız Diyarbakır Gençlik Spor İl Müdürlüğü ise maalesef aylardır geçiştirmek dışında hiçbir çözüm geliştirmiyor. Şehrin bileşenleri tarafından maddi destek sunulan ve bütün maddi imkansızlıklara rağmen maçların oynanması için Amedspor tarafından kiralanan Diyarbakır Stadyumu maalesef bilinçli bir şekilde bu sezonki en büyük rakibimiz haline gelmiştir. Sezon başından beri stadın uygun olmaması nedeniyle kulübümüz Amedspor maçlarını dışarıda oynamak zorunda bırakılmıştır. İç sahada oynanan maçlarda zemin bozukluğundan kaynaklanan birçok futbol emekçimiz sakatlıklarla karşı karşıya kalmıştır. Sadece kendi sporcularımız değil, rakip takım futbol emekçilerinin de zeminden kaynaklı sakatlık yaşanmamasını istiyoruz. Bugün maddi ve manevi zararını karşılamak mümkün değildir. Bu sezonun ikinci hafta maçında Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu ve yet- bütün yetkililerin gözü önünde bir rezalete şahit olduk. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Hacı Osmanoğlu'nun da bu sorunun acilen çözülmesi için yetkililerden ricada bulundu. Bizler de sezon başından beri onlarca kez ısrarcı bir şekilde sözlü ve yazılı talepte bulunduk. Bu sorun sanki Amedspor camiasının sorunuymuş gibi yetkililerin çoğu başını kuma gömdü. Oyalamacı bir tavır içine girdi. Stat sorunu sadece Amedspor'un sorunu değil, bu kentte yaşayan herkesin sorunudur. Burada en büyük sorumluluk Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nündür. Başka kentlerde altı ayda altı ayda bir stat sıfırdan inşaatı başlanıp bitirilirken bizde bir, ya, bir yıla yakın bir süredir çim sorunu çözülemedi.
Amedspor Yönetim Kurulu ve Yüksek İstişare Kurulu olarak defalarca görüşmeler yaptık. Kentteki siyasi parti temsilcileri sorunu sürekli meclise taşıdı. Onlara da teşekkür ediyoruz. Taraftar gruplarımız defalarca gündemleştirdi ama yine de sorun çözülememiştir. Sorunların çözümüne dair tüm diyalog kapılarını açık tutmamıza rağmen maalesef tatmin edici hiçbir olumlu geri dönüş alınamamıştır. Amedspor camiası büyük bir camiadır. Her kurum ve kişinin büyük ciddiyet ve haysiyet, hassasiyetle muhatap alması gerekir. Spor kamuoyu ve Diyarbakır halkı yaşadığımız stat sorununu kasıtlı ve bilinçli bir yaptırım ve cezalandırma olarak değerlendiriyoruz. Tüm girişimlerimizin sonuçsuz kalması yapılan bu değerlendirmeler ve soru işaretlerini daha da belirgin hale getiriyor. Israrla görevini yapmaktan kaçınan ve sürekli bahanelerin arkasına sığınan Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nü müdürünü derhal istifaya davet ediyoruz. Bu sorunun en hızlı şekilde ve kent kamuoyuna doğru bir şekilde aydınlatarak çözülmesi temel talebimizdir. Biz demokratik protesto hakkımızı ve taleplerimizi bundan sonra daha gür bir şekilde seslendirmeye devam edeceğiz. Diyarbakır'daki bütün kurumları, sivil toplum kuruluşları, Amedspor taraftarlarını yapacağımız çağrı, eylem ve tüm protestolara davet ediyoruz. Özellikle katılım konusunda herkesi bu açıklamalara ve bu çalışmalara davet ve katkı bekliyoruz. Ve şunu söylüyoruz. Futbol masada değil, sahada güzeldir. Ama kentimizin sahamız, sahası yok, sahamız nerede diyoruz. Amedspor Yüksek İstişare Kurulu ve Amedspor Yönetim Kurulu. Peki arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz katılımınızdan dolayı.